Hı? Kim kapıyı çaldı? Hı? Aa, evet. Bir şey söylemek istedim de sana. İyi bayramlar. Bayramını yani kutlamak istedim. Oh. Şey, ne oldu? Ben bayramı kutlamayı unuttum. O zaman hemen şimdi kutlasana. Oh. Oh. Hı. Hav. Hı. Bir saat sonra. Neyse, hemen paramı harcayayım. Yupi. Yazan, çizen THE YAHYA. Bay bay.